Çok değerli kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, hizmetlerinde hiçbir zaman şüphe duymadığımız İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter Yardımcısı değerli abimiz, kıymetli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, değerli müdürlerimiz, İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği yönetimi ve otuz dokuz ilçeden birer temsilci olmak üzere buraya katılan değerli muhtarlarım, bugün Gaziosmanpaşa Muhtarlar Derneği ile İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneğimizin Dayanışma Birliği adı altında düzenlemiş olduğumuz geceye hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii sinevizyonumuz biraz uzun oldu ama özellikle bazı konuları anlatmakla bitmez. Bunları biz de görsel olarak göstermekte fayda olacağını düşünerek İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği ile beraber yaklaşık bir yıl içerisinde yapmış olduğumuz faaliyetlerin bir bölümünü sizlerle paylaştık. Özellikle İstanbul otuz dokuz ilçe içerisinde bulunan değerli muhtarlarımızın dertlerini dinleyen kıymetli belediye başkanlarımız, çok değerli ilçe kaymakamlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları ve yöneticileri. Bizler burada özellikle demokrasinin temel taşı anlayışı içerisinde muhtarların hakkını arayarak, elimizden geldiği kadar mücadele ederek, zaten mahalle muhtarları mahallesi içerisinde vatandaşın hakkını aramak için mücadelesini ediyor. Biz de İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği olarak o ilçelerde görev yapan, kendini görev aşkıyla atleden ve vatandaşın sorunlarını dinleyebilmesi için zamanının bir bölümünden fazlasını, gecesini gündüzünü harcayan değerli muhtar arkadaşlarımızın öngörmüş olduğu yöneticiler olarak bize bu görevi veren değerli muhtarlarıma ilk önce sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Birlikten kuvvet doğar, birlikten güç doğar adı altında İstanbul'daki yapmış olduğumuz çalışmalarda ilçe ziyaretlerimiz, ilçe programlarımız ve ilçelerde görev yapan muhtarlarımızın ilçe içerisindeki belediye başkanlarımızla, kaymakamlarımızla istişarelerini böyle zaman zaman değerlendiriyoruz. Ankara programlarımız oluyor, uzun yolculuklarımız oluyor ve bu programlarda Gaziosmanpaşa muhtarlarımızdan yönetim kurulunda olan değerli arkadaşlarımızın Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımızı, kaymakamımızı her söyleyişide, her toplantıda söylemeleri bizleri onur etmiştir. Ve bu duygu düşünce içerisinde değerli belediye başkanımızın Bugün e, polis teşkilatımızın kuruluş yıl dönümü olduğu gün bir şey daha açıklamak istiyorum. Mahalle muhtarlarımızın on Nisan altmış dokuzuncu yıl dönümü olması adı altında değerli belediye başkanımızın bize böyle bir imkanı sağladığından, böyle inceliği gösterdiğinden dolayı ben İstanbul muhtarlarımın adına kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Mahalle muhtarlarımız olarak mahalle içerisindeki sorunlarını iletebileceği kaymakamımıza gerekli noktalarda bundan çok zaman öncelerinde öyle zaman olurdu ki muhtarlarımızın zamanını bulup da kaymakamlarımızın yoğunluğu mücadelesi içerisinde ulaşamazlardı. Ama takdir edersiniz ki Gaziosmanpaşa Kaymakamımızın slaytta da gördüğünüz gibi tamamen doğal gömleğiyle beraber, muhtarıyla beraber her binanın, her dairenin kapısının içerisinde görülmesi bugün bunun güzelliği olması gerektiği düşünüyorum. Ve bunları anlatan bize Gaziosmanpaşa muhtarlarımız söylediğinde biz bunu mutlulukla karşıladığını söylüyoruz. Ve muhtarlara değer verdiğinden dolayı o ilçede bir program olduğunda ilk önce muhtarımın haberisi olsun, haberi olması gerekli, muhtarımla orada olmam gerekli diyen değerli kaymakamıma da ben İstanbul Muhtarları adına sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Slayt'ta da seyretmişsinizdir. Biz özellikle İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği'nin bir anlayışını sizlere vurgulamak istiyorum. Bizler siyasetten uzak, hizmetin peşinde anlayışı içerisinde mücadele ediyoruz. Slaytta da gördüğünüz gibi bütün siyasi partiler bizleri davet ettiğinde kapımızı gönlümüzü açarak gidiyoruz. Onlar da bizleri kırmadan geliyorlar. Ve Gaziosmanpaşa Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Mustafa Fırıncı'nın en son bize vermiş olduğu bir raporda Gaziosmanpaşa'da bulunan siyasi parti ilçe başkanlarımızın her toplantılarda muhtarları önemsediğini ve muhtarların olması gerektiğini söylediği bizim de dikkatimizi çekmiştir. Ben o duygu düşünceden dolayı burada bulunan siyasi parti ilçe başkanlarıma Gaziosmanpaşa'daki muhtarlarımıza vermiş oldukları önem, değerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii ilçe içerisinde değerli belediye başkanımız, değerli kaymakamımız olur da kurum müdürleri muhtarlara önem göstermez mi? E böyle belediye başkanımızın, böyle değerli kaymakamımızın yapmış olduğu çalışma içerisinde kurum müdürlerinin de muhtarlarla bir abi kardeş olması onların da bizleri mutlu etmesine tekabül etmiştir. Ben buradan kurum müdürlerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin, tabii bunu birçok insanlarımız bilmiyor. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin muhtarlarımızın daha iyi hizmet yapabilmesi için, muhtar derdini bizlere iletebilmesi için muhtar masası diye bir birim kurdu. Ve çoğu muhtarlarımız kurulduğu günden beri bunu duymakta, iletişim noktasında ve kullanma noktasında sıkıntı yaşadığını gördük. İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği olarak ilçe muhtarlarımıza, dernek başkanlarımıza bununla ilgili sorunlarımızı çözebilecek noktada Büyükşehir Belediyesi Muhtar Masası Hizmet Birimine göndereceğiniz her mesajla yapılacak sorunların çözüleceğini de ilettik. Ve bunu fark eden değerli muhtarlarımızın da başkanım böyle güzel bir hizmet varmış, bundan neden haberimiz olmadı dediği noktada biz şunu söyledik. Biz İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği olarak siyaset değil, muhtar demokrasinin temel taşıdır, hakkımızı arıyoruz. Sayın Kadir Başkanımıza söyledik. Başkanımızın böyle bir konusu olduğunu bize iletti. Ben buradan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Ee, kendisine de geçmiş olsun diliyorum ameliyattan dolayı. Toplantıya gelmeden önce Sayın İstanbul Valimizi telefonunda kendisi bizi aradı. Polis teşkilatımızın Kurtuluş Yıl Dönümü olduğundan dolayı programı biraz yoğunluğu olduğundan dolayı katılamadığını beyan etti. Burada bulunan bütün hazırına selamlarını söyledi. Hepinize selamlarını iletti efendim. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bu duygu düşünceler içerisinde tabii fazla da uzatmaya gerek yok. Özellikle şunu söylüyorum. Bizleri burada birleştiren, bizleri burada birliğimizi, bütünlüğümüzü sağlamakta emeği olan Gaziosmanpaşa Muhtarlar Derneği Başkanı, değerli yöneticisi ve Gaziosmanpaşa Muhtarlarının içerisinde İstanbul Muhtarları Dayanışma Derneği'nin yönetim kurulunda bulunan değerli Murat Anadolu kardeşim, İsmail Korkmaz abim, Ünal Basın muhtarım, yönetim kurulumuzda gecemizle günümüzle beraber Gaziosmanpaşa içerisindeki muhtarlarımızın bize vermiş olduğu isimler adı altında her programda, her toplantıda Gazi Osman Paşa'yı dimdik temsil ettiğine inanıyor ve bundan dolayı muhtarlarımın adına değerli kaymakamıma, belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Muhtarlarımıza verdikleri önemden dolayı. Bu duygu düşüncelerle e, konuşmalarıma son vermeden önce emeği geçen bizleri burada e, ev sahipliği noktasında neziz binalarda ve e, bundan e, birkaç gün önce bir programda belediye başkanının söyleyişinde bizim muhtarlar bizim için olmazsa olmaz demesi adı altına ufak olsa bile dahil acizane hediyelerimiz olacak. Bana arkadaşlarımız sunacaktır. Bu programa katılan, dayanışma gecemize katılan bütün yönetici arkadaşlarımıza, Değerli muhtarlarıma, kıymetli meclis üyelerime, kurum müdürlerime, siyasi parti ilçe başkanlarıma, olmazsa olmaz basın mensuplarımıza, değerli kaymakamıma, kıymetli belediye başkanıma, İstanbul Büyükşehir Belediye Genel Sekreter Yardımcımız abimize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.